Alex eş destek, etraf yalan dolu gevşek, meşgul kafamda too many keşke dünya.
Gece gündüz gözü yaş.
NyxaTV kanalından herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Mevlana hilesiyle daha karşınızdayım gençler. Biliyorsunuz dün bir oylama başlatmıştım. Siz de kabul etmiştiniz. Yani gelip gelmemesi konusunda arkadaşlar çoğunluk oylamış, evet demiş arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi Mevlana hilesini ben getiriyorum şu an. Gençler tabii ki de bu booster özel olacak, bilginiz olsun. Çünkü paralı bir hileyi arkadaşlar bedavaya çevirdik. Crackli bir hile arkadaşlar, bilginiz olsun. İlk olarak Discord sunucumuza geldikten sonra arkadaşlar kayıt olmanız lazım. Kayıt olduktan hemen sonra arkadaşlar bu arada isim yaş yazmanız lazım gençler. Biz sizi kaydettikten sonra arkadaşlar Booster SS kanalına arkadaşlar 2x boost bastığınıza dair, bakın 2x boost bastığınıza dair kanıt attıktan hemen sonra arkadaşlar size perm vereceğiz. Perm verdikten sonra arkadaşlar Booster özel kanalı açılacak. Bu arada sunucumuza kayıt olmadan boost atmayın gençler, bilginiz olsun. İlk önce sunucumuza kayıt olun, ondan sonra boost atın. Biz size zaten perm verdikten sonra gençler buradan Booster özel kanalından Mevlana hilesine ulaşabileceksiniz gençler. Neyse, hızlı bir şekilde videoya geçelim.
永远不可能都得到满足，耍起的说唱不得走弯路。
Evet arkadaşlar, masa üstümüze geldikten sonra Discord sunucumuzdan Booster özel kanalından şu arkadaşlar iki dosyayı indirdikten hemen sonra gençler Steam'in dosya konumunu açacaksınız. Onu da nasıl açmanız gerektiğini hemen söylüyorum. Kütüphaneye geleceksiniz, yönet diyeceksiniz. Bakın CS2'ye yönet diyeceksiniz, yerel dosyaları göz at diyeceksiniz. Yerel dosyaları göz attık dedikten sonra gençler buradan game bin Win64 gençler. Bu klasörü dizini açtıktan sonra bu arada Windows Defender'ınız kapalı olması lazım. Ayrıyeten oyunun arkadan açık olması lazım gençler. Yaptıktan sonra arkadaşlar size vereceğim şu config dosyasını arkadaşlar bu klasörün dizine atıyorsunuz. Attıktan hemen sonra bunu kapatabilirsiniz. Sonra Extreme Injector'ı Google'dan indirebilirsiniz bu arada, bilginiz olsun. Bunu çift tıklayarak ek bilgi yine de çalıştır diyorsunuz gençler. Sonra size evet ya da hayır seçeneği çıkacak. Burada size siyah ekran gözükebilir. Bunu evet'e tıkladıktan hemen sonra gençler size Extreme Injector böyle geliyor. Geldikten sonra buradaki nyxatv.dll dosyasını bunun içine attıktan sonra gençler Select'e tıklayacaksınız. Select'e tıkladıktan sonra en aşağı gelip biraz yukarı çıkıp şöyle CS2'yi bulmanız lazım. cs2.exe arkadaşlar. Select diyeceksiniz. Select dedikten sonra arkadaşlar Settings'e tıklayacaksınız. Settings'e tıkladıktan hemen sonra buradan Standard Injection diyor arkadaşlar. Buna tıklayıp Manual Map olarak bunu çevireceksiniz. OK'ye tıkladıktan sonra arkadaşlar Inject tuşuna basacaksınız. Ve sonrasında menümüz bakın gelecek birazdan.
Bakın geldi. Buna böyle tamam diyeceksiniz. Menü şu an geldi. Bu burada böyle arkada açık kalabilir. Şimdi bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtikten sonra menümüz şu an zaten açık olduğu için yine K tuşu, insert tuşu gençler. Insert tuşuna basıyorsunuz açılıyor, basıyorsunuz kapalıyor. Zaten çok kolay. Şimdi config dosyasını nasıl yapmanız gerektiğini size şöyle söyleyeceğim. Bu arada hiçbir şekilde şuralardan çevrilmiyor. Şuradaki artı tuşuna basıp hareket ettirebiliyorsunuz. Arkadaşlar settings kısmına geleceksiniz. Buradan sadece bakın buraya gelmiş nyxatv.cfg, yani config dosyasına sadece buradan arkadaşlar load diyeceksiniz. Load dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi pembe oldu. Pembe olduğuna dikkat etmeyin. Yani bakmayın. <laughs> Şey olabilir ama neyse. Sonra gençler size böyle bir şey gelecek. Açıldı. Bu arada ayarlarını falan değiştirmeyin. Atabilir çünkü bu ayarları da kullanın. Bu arada şöyle bir info da vermek istiyorum. Normal size molotof attıkları zaman onun gösterge şeyi var böyle kırmızılık bir şey böyle. Onun yanına fazla yaklaştığınız zaman gençler sizi oyundan atabiliyor. Yani onun mesafesini falan gösteriyor. Onun için onun yanına fazla yaklaşmayın ya da siz biliyorsanız onun ayarını kapatabiliyorsanız kapatırsınız. Ben şu an bilmiyorum. Bilmediğim için de arkadaşlar kapatamıyorum. Şöyle bir kapatalım tuştan. Gençler şimdi bir rekabetçi gireceğiz. Tabii ki de Londra ile ve Vazikçi'yle arkadaşlar. Şimdi bir rekabetçi gireceğiz. Bir de oyun içindeki görüntüleri alacağız. Dilerseniz bir onların yanına geçelim. Evet arkadaşlar, yanımda Londra var. Şu an Londra ile birlikteyiz. Londra'cığım ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Nasıl olsun? Görüşmeyeli özlettin kendini.
<laughs> Birazcık uzun zaman oldu ama tekrardan sahalara dönmeyi düşünüyoruz.
Hadi bakalım. Gençler bu arada şöyle bir şey diyeyim. Rekabetçi girecektik aslında ama şu an rekabetçiden biz quitlediğimiz için rekabetçi bekleme süresi yarım saat vardı. Biz de sizi bekletmemek adına arkadaşlar iki Mevlana şu an vs atacak. Arkadaşta da Mevlana var. Bende de Mevlana var. Mevlana'yı hemen açılışını şöyle göstereyim gençler. Insert tuşuna basıyorsunuz. Bakın Rage Mod'da anti-aim var arkadaşlar. Anti-aim'e geldikten sonra bunu istediğiniz şekilde buradan Snipbot falan ayarlayabiliyorsunuz. Ben Snipbot'ta kullanıyorum genelde. Insert tuşuna basıp kapatabilirsiniz. Şunu da arkadaşlar göz bozmama yararıyla şunu biraz sağ üst köşeye ya da sol üst köşeye alabilirsiniz. Neyse. Bir vs aç bakalım. Bir oynayalım seninle.
AWP Lego açıyorum o zaman, gel.
AWP mi? Scar olmaz mı? <laughs> SSG.
Var yok canım. AWP kim kimi yerse.
SSG SSG. <laughs>
Gel.
Odayı indirmem gerekiyormuş. Arkadaşlar hemen odayı indirsin. Oyuna bir geçelim. Sonra oradan videoya devam ettiririz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mevlana çalışıyor. Bizim arkadaş şurada. Bak vurma sakın. Şeyini kapat. Aa, direkt ateş ediyormuş. Tamam, siktir et. Küfür ettim gençler, kusura bakmayın. Neyse hızlı bir şekilde başlayalım. Hızlı başladık nedense. Oha! Belki misledi bu arada anasını satayım. Aha.
İstemedim oldu da.
<laughs>
Otopiki göstermemi ister misin sana?
Yok yok, bana otopik midir motopik midir şey yapma. Of, seninki baya baya vuruyor. Benimki misliyor kanka. Benimki <laughs> bir şey diyeceğim.
<laughs>
Benimki niye bu kadar misliyor?
Kanka ben kendime özel ayar çekebiliyorum hilelerde. Biraz değiş.
Tamam, onu bir ara bana da yapalım. Bu konfiyi zaten ben şey veririm. Sen biraz bana. <laughs>
Ben biraz değiştireyim ya o konfiyi. Biraz kötüleşmiş sanki.
Evet ben o kadar iyi değilim gençler. Bana şey yapmayın. Ben CS'ci değilim anasını satayım.
Dur bir dakika.
<laughs> Arkadaşlar dediğim gibi Discord sunucumuzdan bu konfiyi, bu hileyi falan alabilirsiniz. Allah dur, evi yakıyor.
İçmeyin kardeş. Delikanlı bir adamın içeceği bir şey değil ha bu.
Hıh. Evet gençler, evi yakmamız bitti. Hızlı bir şekilde bir ölelim. Evet, vuralım demiyorum. Öleceğim. İzleyin şimdi. Of. <laughs> Arkadaşlar trigger hot falan, direkt oto atış falan hepsi var. Bu arada bunny niye olmuyor burada? Ya da ben mi yapamıyorum?
Dur dur bir şey. Heh,
Ne oldu?
tamam dur. O şey ya, map'ten bir şey değiştirecektim de.
Ya bakın arkadaşlar, bunny de oluyor arkadaşlar sorunsuz bir şekilde. İkimiz de.
Bekleme süresi var ya başta, onu kıstım.
Doğrudur doğru. Oğlum sen nasıl oradan vurabiliyorsun bana ya?
Ayarlar bu kadar önemli işte canım. Kim kimi yerse.
Allah, ben hazır ayar kullanıyorum.
Gel.
Bir ara o ayarı bana da yapalım. Yanlışlıkla scope'u kapattım, ondan öldüm bu arada, biliyor musun?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yoksa alıyordum seni.
Gel. Kim kimi yerse.
Hadi bekleme süresi çok az şey uzun ya.
Gel. 3 saniye oğlum, daha ne kadar kısayım? Daha az önce 15 saniyeydi.
<laughs> Arkadaşlar şu an çok pis yeniliyorum. <laughs>
Biraz comeback gelmez mi? Ha?
Arkadaşlar bu videonun şerefine emeğimizin karşılığı için videoyu beğenip yorum yazmayı, like atmayı unutmayın gençler. Sizden ricam sadece bu. Comeback biraz zor ama.
Hadi. Tık artık.
<laughs> Arkadaşlar benim çok güzel çalışıyor ya. Bunny olsun, Mevlana olsun. <laughs> Yani tavsiye ederim gençler size de. Çık hadi.
Bir dakika.
Çıkıyorum.
<laughs>
Gördün. Bir dakika canım. Hemen geleceğim. Yes. Oynayacağım da 2 dakika sesten dolayı.
Tamam, problem değil. Şimdi yavaştan şöyle gidelim. Bakın listede. Arkadaşlar yok, ben noob'um ya bu oyunda. Gerçekten noob'um. CS bana göre değil arkadaşlar. Gerçekten CS bana <laughs> göre değil bu arada. İstediğim kadar olsun, CS bana hiç göre değil gençler. Of of. Londra'da biraz keşke bana salsa. <laughs> Ya o kadar ilan var, gerçekten çok kötü oynuyorum. Şey yapmayın, zaten ben CS'ci değilim. Ama onun konfiği benden daha güçlü gençler. İstiyorsanız o konfiği de paylaşırım. Ama istiyorsanız eğer onun konfiğini. Şu an size vereceğim konfig normal bir yerden bulduğumuz konfig ama onun konfiği direkt ona ait. Onun konfiği direkt ona ait gençler. Onun konfiği direkt ona ait olduğu için biraz sıkıntı yaratıyor bana oyun. Yani rekabetçi bekleme süremiz olmasaydı gençler, orada da çekerdim videoyu sorunsuz bir şekilde. Bilginiz olsun. Hadi oğlum. <laughs> Of, çok kötü oynuyorum oyunu ya. Arkadaşlar dediğim gibi sizden ricam beğenin ya. Bak o kadar sizin için buluyorum. Yani ne kadar kötü oynarsam da oynayayım. Sizin için gerçekten buluyorum gençler. Yani siz istediniz, biz buluyoruz gençler. Bir şekilde sizlere sunuyoruz. Ya yeter ki siz videoyu beğenin ya. Yeter ki videoyu beğenin gençler. Sizden tek ricam bu. Booster'a özel paylaşıyorum gençler. Gelip şey yapmayın sonra. Hile nerede falan diye sormayın. Booster'a özel paylaşıyorum. Gayet iyi çalışıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Onun konfi devamında olsa daha güzel oynarım. Bu arada istiyorsanız eğer Skin Changer da yakın zamanda gelir. Sadece yorumlar kısmında belirtin. Skin Changer gelsin mi? Direkt rank falan açma özelliği gelsin mi? Bir levelken, daha doğrusu daha yeni hesap açılmış oyunda rekabetçi girme özelliği gelsin mi? Onu yorumlar kısmında belirtin gençler. Sizden tek ricam bu.
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
Yok yok, bir şeyler anlatıyorum da.
Galiba biraz fazla odaklanmışsın beni yenmeye.
Yok lan, odaklanmadım. Sohbet ediyordum bizimkilerde, değil mi arkadaşlar?
<laughs> Değil mi, değil mi? Arkamdan sövüyor. <laughs>
<laughs> Yok lan, ne söyleyeceğim? <laughs> Bak ya.
Evet, sana ayar çekmemiz lazım gerçekten bu.
Evet evet, dediğim gibi ya. Arkadaşlara dedim o senin konfin. Onu da isterseniz eğer booster özel atabiliriz diye. Gel bakayım. Of. <laughs> Kaçta bitiyordu bu oyun?
Ben
<laughs>
bu işte 30'da mı ne bitiyor hatırlamıyorum ki.
30'da mı? Oğlum ne yaptın?
Yok ya, kısa süre zaten. Maç başlama süreleri kısa.
Oha yavaş da hayvan.
Aa, 15'te bitiyormuş.
Ha, bitti.
Koydum lan. <laughs> Yok ama gerçekten onun konfi hazır bir konfig olduğu için ben kendim aldığım için o yüzden o öyle.
<laughs> Neyse ana menüye dönsene. Evet evet. Bu arada çok çok haklı bu arada gençler.
Biraz tecrübe.
Bana bir davet atsana canım.
Gel, bekle, attım.
Benim config hazır olduğu için gençler ben noob kaldım onun yanında. Neyse, videomuzun sonuna geldik gençler. Bu tarz videoların devamı için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Abone olup yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın gençler. Londra'cığım, son bir sözün var mı?
Yani neyse <laughs> demeyeceğim.
<laughs>
Seviliyorsunuz gençler, kendinize dikkat edin.
Görüşürüz gençler. Hoşçakalın.